Herkese yeniden merhabalar. Bu videomuz canlıların temel bileşenlerinin devamı şeklinde oldu. Bundan önceki videomuzda hatırlıyorsanız inorganik molekülleri bitirmiştik. Bu videomuz ve bundan sonraki videolarımızdan bir kısmında organik moleküller devam edecek. Önce organik maddelerin temel özelliklerine şöyle bir bakalım. Organik olan maddeler canlı vücudunda üretilir. İnorganik moleküllerin aksine inorganikler canlılar tarafından üretilemiyordu. Ama organik maddeler üretilebilir. İkinci maddeye bakalım. Genel, genel olarak yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Ancak bazı organik olan maddeler bu elementlerin yanında azot, fosfor, kükürt gibi elementleri de bulundurabilir. Devam edelim. Konuyu işlerken ilerleyen zamanlarda bazı terimlerle çok karşılaşacağız. Bu terimlerden 4 tanesi şimdi ekranınıza gelecek. Bunlardan birincisi monomer. Mono bir anlamına geliyordu. Organik maddelerin en küçük yapı birimine biz monomer diyoruz. Örneğin proteinlerin monomerleri mesela amino asittir veya nişastanın monomeri glikozdur diyebiliriz. Polimer ise, polimer diğer bir terimimiz, çok sayıda monomerin birleşerek oluşturduğu büyük ve kompleks yapıya verilen isimdir. Devam edelim. Hidroliz. Büyük moleküllerin su yardımıyla parçalanmasıdır. Biraz daha ayrıntılı göreceğiz biraz, yani bu hidroliz terimini. Dehidrasyon da yine aynı şekilde. Önce şöyle bir bakalım. Moleküller birleşirken su açığa çıkar. Böyle su açığa çıkaran tepkimelere dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Evet, özellikle duracağımız iki terim var: hidroliz ve dehidrasyon. Dehidrasyon tepkimesi sadece hücre içinde olur ve bu yüzden ATP gereklidir dehidrasyon tepkimesi için. Yani sadece canlı hücrelerde gerçekleşir diyebiliriz. Dehidrasyon sırasında kurulan her bir bağ için bir molekül su açığa çıkar ve bir formülden bahsedelim. Açığa çıkan su sayısını hesaplarken N-1 formülü kullanılır. N ile gösterilen ise tepkimeye giren monomer sayısıdır. Evet, şöyle bir bakalım. Ekranda da görüyorsunuz. Evet. Biraz yakından görelim. Burada bu tarafta gördükleriniz basit organik moleküller. Bunlar ayrı ayrı duruyor. Dehidrasyonu gösteren ok yönüne bakarsak bunların birleşmesini görüyorsunuz ve her bir, bakın şurada monomerler birleşirken de aralarında bağ kurulur ve her bir bağ kurulurken de bir molekül su açığa çıkar.
Alt tarafta ise bu kompleks birleşik olan büyük organik maddenin hidrolizi yani su ile parçalanmasını görüyorsunuz. Her bir bağ için bir molekül su harcanır ve yıkım olayı gerçekleşir. Devam edelim. Yine bir görselimiz var. Bakın yukarıda monomerler ayrı ayrı bulunuyor. Aşağıda ise monomerler arasında bağ kuruluyor ve polimer yani büyük olan yapı oluşuyor. Biz buna aynı zamanda polimerleşme tepkimesi de diyebiliriz. Evet, şimdi hidroliz ve dehidrasyonu yakından karşılıklı olarak görelim. Hidroliz tanımına bakalım. Büyük organik maddelerin su ile küçük organik maddelere yıkılmasına hidroliz diyoruz. Bu bir parçalama olayıdır ve su tüketilir. Dehidrasyon olayı ise küçük organik maddelerden büyük organik maddelerin oluşması sırasında suyun açığa çıkmasıdır. Hidroliz olayında özel bağ sayısı azalır. Çünkü hidroliz ile bağlar koparılır, bağlar yıkılır. O yüzden bağ sayısı azalıyor. Dehidrasyonda ise kurulan özel bağ sayısı artar. Birleşme vardı burada ve birleşme olurken de bağ kuruluyordu. Hidroliz olayında yıkılan bağ sayısı kadar su harcanır. Hücredeki su miktarı azalıyor hidrolizde çünkü tüketiliyor. Dehidrasyonda ise kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkar. Yani hücredeki su miktarı artar diyebiliriz. Hidroliz olayında ATP harcanmaz. Dehidrasyonda ise ATP harcanır ve sadece canlı hücrelerde gerçekleşir demiştik. Hidroliz olayı hem hücrenin içinde hem de dışında gerçekleşebilir. Ancak dehidrasyon olayı sadece hücre içinde gerçekleşir çünkü ATP'ye ihtiyaç vardır ve sadece canlılarda gerçekleşiyor. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Organik maddeler yapıcı, onarıcı, düzenleyici veya enerji verici olarak kullanılabilir. Sırayla görelim. Enerji verici olarak kullanılan besinler hangileridir? Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler enerji veren besinlerdir. Peki, açlık durumunda bunların kullanım sırası nasıldır dersek, bir numarada karbonhidratlar kullanılır. İlk başta onları tüketiyoruz. Çünkü onların sindirimi yani karbonhidratların sindirimi kolaydır. 2 numarada yağlar var. 3 numarada yani açlık durumunda en son kullanılan ise proteindir.
Devam edelim. Enerji verimi bakımından sıralanmasına bakalım. Bunu şu şekilde de görebilirsiniz. Yani enerji verimi derken aynı miktarda mesela 1 gram yağ mı, protein mi, karbonhidrat mı? Hangisi daha çok enerji verir diye sorulursa eğer, enerji verimi en yüksek olan yağlardır. Daha sonra proteinler var. En sonda da karbonhidratlar bulunuyor. Tekrarlayalım burada, bakın enerji verimi en yüksek yağlar olmasına rağmen ikinci sırada kullanılıyor yağlar, çünkü yağların parçalanması çok zordur ve çok su gerektirir. Devam edelim. Genel olarak yapıya katılma sırası karbonhidratlar en sonda yapıya katılıyor çünkü onu biz enerji verici olarak kullanıyoruz. Evet, yapıya katılma sıralamasına bakarsak en fazla ilk numarada, birinci numarada kullanılan proteinlerdir. İkinci yağlar ve en sonda da karbonhidratlar yapıya katılıyor. Son sayfamıza geliyoruz. Düzenleyici olan organik maddeler karşımıza çok çıkacak. Bakalım bunlar hangileriymiş? Hormonlar, vitaminler, enzimler, proteinler ve yağlar düzenleyici olan organik maddelerdir. Bunlar dışında organik maddelerden hani karbonhidratlar karşımıza çok çıkacak. Ama karbonhidratlar düzenleyici değildir. Onu ayrıca bir söyleyelim. Düzenleyici olanları da ekranda görüyorsunuz. Bir sorumuz var. Soru şu şekilde. Bu sayfayla bitirelim slaytımızı. Protein, yağ ve karbonhidratların içerdikleri enerji miktarı grafikte verilmiştir diyor. Bu moleküllerin enerji elde etmede kullanım sırası nasıldır diyor. Şimdi bu gibi sorularda, özellikle grafik sorularında önce numarayla gösterilenlerin ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Şimdi 2 numarada gösterilen enerji miktarı en fazla demiş. 3 numaradaki enerji miktarı 2'den daha az. En az enerji miktarını ise 1 numara içeriyor. O zaman hemen 2 numaranın yağ, 3 numaranın protein, 1 numaranın ise karbonhidrat olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bunu netleştirdiysek, peki bunları enerji verimi olarak, enerji verici olarak kullanım sıralamamız nasıl olur? Hatırlayalım, enerji verici olarak kullanım sırası ilk başta karbonhidratlardı. Yani 1 numara görüyorsunuz. İkinci numarada yağlar vardı. Ekranda da zaten 2 ile gösterilmiş. Ve en sonda kullanılan ise proteindir diyebiliriz. Evet, bundan sonraki videomuz karbonhidratlarla ilgili olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.